Günaydın Zeynep.
Günaydın başkomiserim. Entomolog ve palinolog'dan gelen sonuçlar başkomiserim.
Hava filtresinde Lisana dispar kalıntıları mı?
Evet, benekli bakır kelebeği.
Bir şey soracağım ya. Sen bu kadar şeyi nasıl böyle aklında tutup bilebiliyorsun?
E raporda yazıyor Selim.
İğneada Longos ormanlarında bulunan ender bir canlı.
Antalya tarafında da görülüyormuş. Ama siz Trakya deyince İğneada olması büyük ihtimal gibi geldi bana.
Kenan İğneada'ya mı gidiyormuş yani?
Ya da oradan geçiyormuş.
Peki nereden bulacağız bu adamın nereye gittiğini ya?
Araştıracağız Selim. Vazgeçmek yok.
Komiser Orhan ve yardımcısı Selim, bir ipucu bulabilmek amacıyla Kenan Eroğlu'nun evine tekrar gittiler. Etiketlerde adı bulunan çiftliğe giden Başkomiser Orhan ve yardımcısı Selim, çevrede yaptıkları araştırma sonucu Kenan'ın sık sık tekerlekli sandalyeye mahkum olan oğluyla birlikte yaşayan Aylin Koyuncu adında bir kadını ziyaret ettiğini öğrendiler. Aylin Koyuncu, kırk sekiz yaşında, hemşire.
Aylin Hanım.
Evet.
Başkomiser Orhan.
Komiser Selim.
Vaktiniz varsa Kenan Bey hakkında konuşmaya geldik.
Kenan diye birini tanımıyorum ben.
Bu adamı tanımıyor musunuz yani?
Hayır.
Komşuların sık sık buraya geldiğini söyledi.
Ee, benzetmişler o zaman. Ben bu adamı tanımıyorum.
Oğlunuz içeride mi?
Uyuyor biraz, rahatsız da. Ee, başka bir şey yoksa yapmam gereken işlerim var benim. Size iyi günler.
Ne yapalım? Aldıralım mı kadını?
Kadını da oğlunu da alalım. Geç kaldın.
Kenan'ın gittiği laboratuvarı nihayet buldum.
Kenan'ı hatırladılar mı?
Hayır ama kayıtlardan bulduk. İki hafta önce babalık testi yaptırmış.
Babalık testi mi?
Aynen öyle. Laboratuvarın müdürü karşılaştırma için kullanılan D N A sahiplerini bilmiyor. Ama ben biliyorum.
Biliyorsun.
Evet. İğneada'da gördüğümüz çocuk kesin Timur'un çocuğu.
Nereden biliyorsun?
Şah gibi düşünmeye başladım diyebiliriz. Başka ne olacak ki?
Emin olmak için laboratuvardaki sonuçları almamız gerekiyor.
Onu da hallettim.
Aa, Zeynep'e uğradın o halde.
<laughs> Direkt gelir gelmez raporları ona da ilettim. Öğrenmemiz fazla sürmez, eli kulağındadır. Ama ben zaten biliyordum. O çocuk kesin Timur'a ait.
Acele karar verme. Sonra mat olursun.
Vay. İyi tamam o zaman sonuçlar çıkana kadar ben göstereyim size nasıl mat olunuyor. Buyurun.
Kolay gelsin Zeynep.
Teşekkürler başkomiserim. Selim haklıymış başkomiserim. Babalık testi için kullanılan D N A Timur'a aitmiş.
Demiştim ben size. O çocuk Timur'a ait diye demiştim. Kenan bu sırrı öğrendikten sonra Timur da onu öldürdü.
Yeniden içmeye bu yüzden başlamış olmalı.
Kesin.
Çocuk Timur'unsa annesi kim peki?
Yani gizlediğine göre kimsenin öğrenmesini istemiyor belli ki.
Hemşireyle çocuktan swab almamız gerekecek. Çocuğun D N A'sını bütün şüphelilerle karşılaştıralım.
Peki başkomiserim.
Daha önce oğluyla birlikte merkeze getirilen Aylin hemşire hemen sorguya alındı.
Aylin Hanım, neden burada olduğunuzu biliyorsunuz değil mi?
Ben bir şey yapmadım.
Aylin Hanım, Kenan Bey'i tanımadığınızı söylediniz. Gerçekten tanımıyor musunuz?
O an çıkaramadım ama birkaç kez gördüm, evet.
Ya Timur'u?
Timur mu?
Evet, oğlunuzun babası.
Onu da tanımadığınızı söylemeyeceksiniz herhalde.
Oğlumun babası yıllar önce öldü.
Evet. Öldü. Hatta birkaç gün önce. Öldürüldü.
Aylin Hanım, artık her şeyi anlatmanın zamanı gelmedi mi?
Neyi anlatmamı bekliyorsunuz bilemiyorum ama siz beni biriyle karıştırıyorsunuz.
Oğlunuzdan alınan D N A Timur'un D N A'sıyla karşılaştırılacak. Eğer babası Timur çıkarsa zor durumda kalacaksınız.
O benim oğlum.
Ama babası Timur değil mi?
Benim oğlum o. Timur çocuğu istemedi. Bana verdi. Hem kendisi de karısı da çok gençti. Yine olurdu çocukları. Ama benim olmuyordu.
Çocuk Timur'la Alev'in çocuğu.
Kızcağız çok gençti. Sağlığına da dikkat etmemişti. Erken doğum yaptı. Doğumuna ben girdim. Ne olmuştu bilmiyorum ama o kadar üzgündü ki. Görseniz nasıl ağlıyordu. Doğumdan sonra babası geldi. Bebeğin merkezi sinir sisteminde sorun vardı. Asla yürüyemeyecekti. Timur Bey bunu öğrenince bebeği istemedi. Zavallı kızcağıza da bebeğin öldüğünü söylediler.
Ve çocuğu size verdiler.
Çocuğum olmuyordu benim ama çok istiyordum. Olur dedim. Kızcağız perişan haldeydi. Kendi çocuk dediler. Böyle bir şeyle baş edemez dediler. Ben de aldım çocuğu.
Daha sonra hiç arayıp sormadı mı çocuğu?
Hayır ama her ay düzenli para gönderirdi. Kenan Bey de izini bulmuş herhalde. Hayır dedim ama inandıramadım.
Peki Timur'a haber verdiniz mi?
Kenan Bey sürekli gelip gitmeye başlayınca aradım Timur Bey'i. Oğlumu kaybedersem yaşayamam dedim. O da merak etme ben halledeceğim dedi.